Evet arkadaşlar. Bunlar da benim büyükbaş hayvanlarım. Gördüğünüz gibi şu benim kocinem. Arkadaşlar beni geleli bu 8 sene rahat olmuştur. Bu da öteki kızımın düvesi. <laughs> Bunun doğumuna az kaldı arkadaşlar. 2,5 ayı falan var. Sağılmıyor şu anda. Biz doğumunu 3 ay kala sağımını bırakırız. Sağılmıyor. Bugün de hava güzel. Şurada küçük düvemiz. Bir tanesi de arkadaşlar oraya girmiş. Çıkaramadım. Şöyle gösteriverin. Güneş vuruyor ya. <laughs> O da işte yeni doğum yapan düvem bu da. İkinci doğum yaptı. Damda. Yağmur'un kına gecesi gün doğum yaptıydı. O yüzden <laughs> orada oraya girmiş, tellerin arasını çıkaramadım arkadaşlar. Zaten 3 tane hayvanım var. Bak bunlar elcidir arkadaşlar. Sen nereye gidersen arkandan gelirler. Bunlar alıştı galiba benim. Ben girmedikten sonra dama. Evet canlarım. Gördüğünüz gibi koyunlarımın yanına geldim. Koyunlarım burada otlanıyor. Şşş. Şş, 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 şş. Sıcak ya, gölge yer arıyorlar. <laughs> Gördüğünüz gibi. Yorulmuşlar. Sıcakta öyle gölge arıyorlar, geziniyorlar. Bir tarafa gidiyorlar, bir tarafa. <laughs> Kızım. <laughs> Bak bu çok elcidir. Bunun adını biliyor musunuz siz? Selvi bu, Selvi. Selvi. Etme öyle. Pis misin sen? <laughs> Git. <laughs> Kızım bunu bayağı. Benim bey kesme şeker vermiş. El çalıştırmış. Kesme şekerini vermemiş. Şimdi Selvi dediğimiz ta senin yanın geliyor. <laughs> Möğül gözlüm benim. <laughs> Gözlerim benim. Ne bileyim arkadaşlar, benim kaynatam ancak ben ölürsem bu evden koyun gider demişti adam. Ama benim beyim de seviyor koyuna. Köyde durduğumuz sürece ne edeceksin? Mecbur hayvancılık yapacaksın. Rahmetli kaynatam öldü gitti, koyunculuğu bırakmadı asla. Şimdi de benim adam babam koyunları çok seviyordu diye arkasına hiç kesmeden yani birer ikişer birer ikişer alıyoruz. Gördüğünüz gibi canlarım, ha böyle bunlar kölgelerde. <laughs> Bunları biraz bir sıcak çıktım birazdan. Götür evimizin avlusunu koyarız. Akşamüstü nasip olursa bir daha çıkarız. Şöyle canlarım. Güneş vuruyor karşımdan.
Burada havuzu da arkadaşlar bu sene çalışmadı. Bu pandemi mahvetti. Ortalığı çalıştırmadılar. Buralar da güzeldi ama <clears throat> bu sene bakım olmadı. Şöyle göstereyim size. Bakım olmadığı gibi tabi haliyle biraz karışık ortalık. Şöyle. <coughs> İneklerim de orada yayılıyor. Evet arkadaşlar. Şu an ben yoldayım. Şöyle sizi göstereyim diye yola çıktım. Hava bugün çok güzel. Şöyle. Biz biraz köyün dışındayız arkadaşlar. İnşallah bir gün köyden geçerken de gösterin sizi köyümüze. Şöyle ben sizi bugün bir açık hava çekeyim dedim. Şöyle. Çimenlerimiz kuruyor gal arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her taraf diken oldu. Şöyle. Şöyle bizim köyümüzün şöyle. Köyümüz Uşak'a çok yakın arkadaşlar. Mesela Uşak'a biz anca arabamızla 6-7 dakikada varız. Genelde herkesin arabası var. Benim beyim şoför. Minibüs şoförü. Köyle Uşak'ın arasını yolcu getirip götürüyor. Şunlar da kazlarımız arkadaşlar. Bizim köyde kaz çoğalır arkadaşlar. Bu kazlarımız Şubat ayında yumurtlamaya başlarlar. Ondan sonra biz bunları Mart'ta falan yatırırız. Barın bir ay yatarlar, tam bir ay yatarlar arkadaşlar. Bir ay sonra vivi çıkarlar.
Bundan sonra böyle bunları biz başlarız kesimde. Kar gördü mü gaz güzel olur. Karı soğuğu yiyecek. Ondan sonra temizleyip isteyene veririz. İstemeyen de yemeğinden, pilavından, mesela gazından pişiriveririz. Gayet de güzel olur arkadaşlar. Bizim köyümüzün gazı meşhur. Bozkuşköy dedin mi bizim köyden gaz soracaksın. Başka <laughs> ne bilen hayvanı gazı bol olur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şöyle gazlarımız bunlar da. Bunlar yavruyken çok güzel olur arkadaşlar. Tabii büyüdükçe biraz sevimlilikleri gidiyor. Şöyle bunlar da kazlarımız. Bunların başında bir tane erkek olur arkadaşlar. Başka gaz sokmaz. Mesela gazlar grup grup, grup grup, grup halinde. Çayırlarda çimlenirler. Çimsiz, susuz duramaz bunlar. Arkadaşlar bu da benim Halil'imin süslüsü. Gördüğünüz gibi çok sevimli. <laughs> Bak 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 bak, üstüme kalkıyor. Üstümü başımı batırdı arkadaşlar. Şımarıyor. Alsın diye. <laughs> Yeni Halil'im tıraş ettirdi bunu. Dün Nursem'le ikisi yıkadılar şampuanla. Dalin şampuan aldık arkadaşlar. Gözler yanmasın diye. Bunu benim Halil'imin asker arkadaşı giderken bizi koydu. Küçük bir kedi yavrusu gibiydi. Biz bunu büyüttük sütüne. İğnelerini yaptırdık. Dişi çıkarken zorlanmasın diye. Sonra arkadaşı geldi. Benim oğlanın yemeği can istemedi. Arkadaşından biz bunu aldık. Biz büyüttük. <laughs> Biz bundan ayrılamıyoruz arkadaşlar. Çok tatlıdır bu. Halil'i görünce bu böyle ayılır bayılır. Halil de buna taksisine bindirir gezdirir geli bir 10 dakika köyün içinde. <laughs> Ondan sonra sevinir arkadaşlar bu. Süslü. Gel. Gel. Getir elini. Getir. <laughs> Getir elini. Arkadaşlar bu kemik falan fazla yemiyor. Anca etin yumuşak yerlerinden. Çorba pişirivereyim Nursey'in bunu, piyale çorbası. Tarhana çorbası. Kışın çorba çok yediriyoruz hasta olmasın diye. Gördüğünüz gibi. <laughs> Şunu bak be. Bunu mulla yürün ben şimdi, yürün yürün yürün. Bu bizim süslümüz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Tatlı mı tatlı. Süslü. Hiç sesin çıkmıyor ya ben. Bugün cuma arkadaşlar. Cümleten bütün arkadaşlarımın cumaları mübarek olsun. Şu anda sela veriliyor arkadaşlar. Cuma bugün. Selalar veriliyor.
Bizim köyümüz düzlük arkadaşlar. Çok düzgün. Güzel ova yani. Düpdüzgün. Gördüğünüz gibi şöyle. Her mevsimin bir güzelliği. Sonbahar geldi. Gece yağmur çok yağdı arkadaşlar. Sabahcık bayağı yağdı. Her tarafımız kuruduydu. Çok güzel yağdı. Allah'ım bereket üzerimize olsun Rabbim. Gerçekten de bayağı güzel yağdı. Evet arkadaşlar, bunlar benim kazlarım. Gördüğünüz gibi. Kazlarımız akşam oldu mu herkes evini bilir. Sabahleyin çıkarız. Öğlen gelirler, yemlerini sularını veririz. Tekrar kendileri giderler akşamüstü. Her gaz kendi evini bilir. Akşam oldu mu sıra vade evimize girerler arkadaşlar. Yerlerini koyarız. Gördüğünüz gibi canlarım. Evet canlar. Bu da bizim yağmurumuz. Geçen bahsetmiştim salça çıkardığım zamanla.
3 hafta falan oldu doğalı. Küçük. Su içiriyorum şu anda arkadaşlar. Ben bunu sabah verin 2,5 kilo süt. 2,5-3 kilo. Akşam veririz yine aynı sütümüzü. 3 hafta sonra bu yem yemeye başlar Allah'ın izniyle. Yonca bırakıyoruz. Kuru yonca. Kuru yoncadan yiyor az çok. Ama bir aylık olmadıktan sonra hiçbir şey yemiyor arkadaşlar. Çok az. Şimdi ben bunu öğlenleri yarım biberon, sıcak ya hava. Çok değil, hemen yarım biberon suyu veriyorsun. Arkadaşlar bu Yağmur'un kına gecesi günü doğduğu için biz bunun adına Yağmur koydu Nursevim. <laughs> Bu bizim Yağmur'umuz. Gördüğünüz gibi canlar. Maşallah buzam da güzel. Allah'a emanet. Dediğim gibi bunlar sen verirsen yiyorlar, sen verirsen içiyorlar. Arkadaşlar bizim hayvanlarımız böyle işte. Gördüğünüz gibi burayı da yerini yaptık. Biz bunu yer çevirdik. Bir aylık olmadıktan sonra zinciri bağlamıyoruz. Bozunu veren kasa diye. Bir ay sonra bağlıyoruz. <laughs> Gördüğünüz gibi biberonun arkasından geliyor. Kulaklarına küpe takıldı. Küpe numarası. Kızım. Yağmur. Kara kızım benim. Evet arkadaşlar. Burada da benim Halil'imin kuşları var. Benim Halil'de de kuş sevdası var arkadaşlar. Güvercin. Aşırı seviyor güvercinlere. Buraya kendi ayrı bir yer yaptı bunlara. Yemleri, suları burada arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi her hayvanın güzel bir değişik sevgisi var. Gerçekten ne bilen arkadaşlar, biz hayvanları çok seviyoruz. İçinde olduğumuzdan mı, alıştığımızdan mı? Bunların herkesin ayrı ayrı bakım oluyor. Gördüğünüz gibi bunlar güvercin. Bunlar biraz arkadaşlar. Nereden baksan benim Halil'in 50 tane veren güvercini var. Aşırı seviyor güvercinlere. Uçuruyor bunları. Akşam oldu mu evimize geliyorlar bunlar. Kimi yumurtluyor, kimi yavru çıkarıyor arkadaşlar. Şu karşıdaki alaca güvercinimiz, o havaya uçtu mu taklaşa böyle arkadaşlar. Döne vere döne taklaşa. Bir güzel taklaşa görmeniz lazım. Gördüğünüz gibi bu son biçim olur galiba herhalde.
Çünkü bayağı biçtik. 4 kere falan biçtik. Şurada komşumuzun serası var. Bu taraf bizim evimizin arka tarafı arkadaşlar. Şu karşımızı Uşak'tan aldılar, ev yaptılar. Geçen söylemiştim. Kuyu kazdırdılar. Yeni suyu çıktı. Şöyle gösterin arkadaşlar. Biraz güneş vuruyor ya. Şöyle arka tarafımız bizim buralar. Ama gerçekten de köyümüzde her şey oluyor. Pancarından, darısından, fasulyesinden, yoncasından, arpasından, buğdayından. Ne ekersen, emek sarf edersen oluyor arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi bura benim hayvanlarımın yoncası. Allah bereket versin. Bizi yetiyor. Kış çıkası. Biz buna bir ay, 1,5 ay oldu mu paket yaptırıyoruz arkadaşlar. Paketlerimize damımızı koyuyoruz. Kışında hayvanlarımız buzağlıyor mecbur. Koyunlarımız kuzuluyor. Onlara biraz biraz veriyoruz. Kışın nerede bulacaksın yeşilliğe? Kurusunu yiyorlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi işte. Bura benim şöyle yonca tarlam, evimin arkası. Şöyle gördüğünüz gibi canlar. İşte bizim köy hayatımız böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi canlarım. Bahçem ağır ağır. Böyle kuruyor domateslerim falan şöyle. Gördüğünüz gibi. Dökmüyor zaten. Bu sene benim bey tersi çok atmış bahçeme arkadaşlar. Geçen sene çok güzeldi. Ben bu yeni aldığım evin arkasını yaptım. Hemen az bir yerim var burada. Pırasalarım falan güzel. Bükmem falan yetecek arkadaşlar. Yine Allah bereket versin. Biberlerimiz falan da yetti bize. Turşumuzu kurduk. Dolaplarımızı koyduk. Şuna dolmalık biberlerimi dizdim. Oraya teli taktım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şu pancar yaprağım birkaç tane var, böyle bahçeme ektim. Bükme falan yaptığım zaman bir iki yaprak koparıp gittim yetiyor bana. Çoluğumu çocuğumu yetiyor. Hamdolsun, şükürler olsun. Allah bereket versin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bahçemin son halleri kuruyor gale. Fazla neşesi kalmadı. Tabii ekime giren deriz. Bizim burada çabuk soğuk, soğuk vuruyor hemen. Şunlar biraz kızarsın. Dolmalık tohumunu alayım diyorsun arkadaşlar. Kızartıp biraz ben bunun tohumlarından alacağım. İrilerini koydum. O yüzden bekliyorum. Şuna dediğim gibi bak. Şunlar da kurudu arkadaşlar. <laughs> Yaprakta bir şey kalmadı. Bunları da aynı. Turşuluk biber bunlar da. Biberlerimi gördüğünüz kurdum. Ondan da tohumunu alacaksın arkadaşlar. Tohum için bekle diyorsun.
İşte benim bahçem böyle arkadaşlar. Bu sene pek hoş değildi. Çünkü dediğim ya, tersi sevmedi herhalde bahçem. Gene de Allah bereket versin. Şöyle biberlerim de ölen dava. Yetti bize hamdolsun. Şurada da yine maydanozum vardı. Şurada nanem vardı arkadaşlar. Yetti beni bayağı 3-4 biçimine biçtim. Benim çoluğumu çocuğumu yetti. Allah bereket versin. Gördüğünüz gibi şu fidanlarımızı bu sene diktik arkadaşlar. Erik ağacım inşallah olursa çoluğum çocuğum ileride yer.
La ilahe illallah. Muhammeden abduhu Resulullah. Şefaat et ya Resulullah.